Saatler 13'ü gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Türk Ajansı Kıbrıs'ın eski müdürlerinden Perihan Aziz'i kaybettik. Bir süredir hastanede tedavi gören Perihan Aziz bugün yaşam mücadelesini kaybetti. Kendisine Tanrı'dan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Rum Yönetimi Başkanı Nikos Christodoulides bugün ilk kez somut bir görüşme konusuyla ara bölgede bir araya geldi. Görüşmede yeni geçiş kapılarının açılabilmesine yönelik istişarelerde bulunuldu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar görüşme sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Haspolat Kapısı yanında Akıncılar Limya Kapısı'nın açılması için de öneride bulunduklarını söyledi. Tatar ancak Rum Yönetimi Başkanı Hristodulidis'in Erenköy Kapısı'nın açılmasında ısrar ettiğini kaydederek Erenköy'de kapı açılması bizim açımızdan mümkün değildir. Bunu ilettik, haftaya yeniden bir araya gelerek görüşeceğiz dedi.
Dediğim gibi yani Haspolat ve bugün ben ilk kez Akıncılar Kapısı'nda açılabileceğini söyledim. İçin önemli bir adımdı. Tabii benim istişarede bulundum. Ve Akıncılar, Limya Akıncılar Kapısı'nda açılabileceğini söyledim. Çünkü o Kiracıköy, o bölgedeki köylerin bir takım sıkıntıları vardı bildiğiniz gibi. Haspolat'a ek olarak Limya Akıncılar Kapısı'nın da açılabileceğini ifade ettim.
Evet.
O arada Erenköy ile ilgili olarak tutumunu devam ettiriyor. Askeri bölge olduğu için Erenköy'de bizim öyle bir şey evet öyle mümkün değil. Bir de Pile yolundaki mesele vardır. Onu da tartışacağız. Ve haftaya yine buluşacağız.
Bir görüşme
Ben bir basın toplantısı yapacağım Cumhurbaşkanı.
Please, Could you tell us in English two words? For
Birleşmiş Milletler'in görüşmeye ilişkin yaptığı açıklamanın tam metni elimize ulaştı. Şimdi onu aktaralım. Bugün Kıbrıslı Türk lideri Sayın Ersin Tatar ve Kıbrıslı Rum lideri Sayın Nikos Christodoulides, Kıbrıs'taki Genel Sekreterin özel temsilcisi ve yardımcısı özel danışmanı Sayın Colin Stewart'ın himayesinde yeni geçiş noktalarının açılma olasılığını inceleyen görüşmelerin durumunu değerlendirmek üzere bir araya geldiler. Açık ve yapıcı bir görüşme gerçekleştirdiler. Bugünkü toplantı 15 Ekim'de New York'ta Genel Sekreterin ev sahipliğinde düzenlenen gayri resmi akşam yemeğinin bir devamı niteliğindeydi. Her iki lider de yeni geçiş noktalarının açılmasının insanlar arası temasları teşvik etmek, Ekonomik bağları güçlendirmek ve güven inşa etmek için kritik öneme sahip olduğunu düşünüyor. Bu çabalar adada somut sosyoekonomik faydalar yaratmayı, fırsatlar oluşturmayı ve hem Kıbrıslı Rumlar hem de Kıbrıslı Türkler için yaşam standartlarını iyileştirmeyi hedefliyor. Bugünkü toplantıdan ve görüş alışverişi fırsatından yararlanarak diğer fikirleri de tartıştılar. Yeni geçiş noktalarının açılmasının daha geniş bir formatta gayri resmi toplantıya yönelik uygun bir ortamın yaratılmasına katkı sağlayacağına inanan liderler, müzakerecileri ve özel temsilcilerini görüşmelere devam etmeleri talimatını verdiler ve önümüzdeki günlerde tekrar bir araya gelmeye karar verdiler. Yeni Devlet Laboratuvar binasının temeli bugün törenle atıldı. Cumhurbaşkanı Tatar ve Başbakan Üstel törene katılarak birer konuşma yaptı. Binanın Mayıs ayında tamamlanması öngörülüyor.
Yeni Devlet Laboratuvarı binasının temel atma töreni yapıldı. Törende konuşan Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek, Devlet Laboratuvarı'nın çok önemli bir görev üstlendiğini belirtti ve inşa edilecek laboratuvarla ilgili bilgiler paylaştı.
Yapılan tasarım, bir kez daha söyleyeyim, uluslararası akreditasyonu alabilecek şekilde yapılmıştır. Çevre dostudur, HEPA filtrelerle korunmuştur ve minimum kimyasallar kullanılarak çalışacaktır.
Bakan Dinçyürek, binanın ileriki yıllarda olası ihtiyaç artışına fırsat verecek şekilde 1700 metrekare daha alan yaratma ihtimali dikkate alınarak tasarlandığını ve projenin uluslararası akreditasyonu alabilecek şekilde ve çevre dostu olduğunu ifade etti. Dinçyürek bir sonraki hastane projesinin Pamuklu Hastanesi olduğunu da kaydetti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise Kıbrıs Türk halkının yapılan yatırımları hak ettiğine vurgu yaptı. Cumhurbaşkanı Tatar, uzman, işini bilen, iyi üniversitelerden mezun olan sağlık çalışanlarına sahip olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin laboratuvarlarının emin ellerde olduğunu belirtti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin görünürlüğünün artması ile ticaretimize de bunların katkısı. Çünkü artık öylesine bir dünyada yaşıyoruz ki ülkeler kendi kendilerini korumak durumundadır. Dolayısıyla artık o ihracat belgelerinin ekinde mutlaka sağlık belgesi vardır. O sağlık belgesini gerekli standartlarda ve akreditasyon niteliği taşıyacaksa işte böylesine laboratuvarlarımız olması gerekmektedir.
Kıbrıs Türk halkının en iyisini hak ettiğine işaret eden Tatar, bunun kaliteli ve huzurlu bir yaşam olduğuna işaret ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde alt ve üst yapı yatırımlarıyla insanlarımızın insan kaynakları bakımından insanlarımıza yaptıkları yatırımlarla gençlerimize bir gelecek vaat etmek için çalışıyoruz diye konuştu.
Laboratuvar ve laboratuvarın içerisinde her türlü en üst düzey kaliteli bir takım aletler, cihazlar, son her şey ve yine az önce aldığım bilgiye göre Türkiye Cumhuriyeti'nin ticaret müşaviri söz vermiş Sayın Büyükelçim, en iyi aletlerle gelecek laboratuvara. Çünkü bir uç binayla bitmez. O binanın içerisine en iyi aletleri, cihazları getirmek lazım ki bizim insanlarımız, sağlık çalışanlarımız en iyi deneyleri oralarda yapsınlar. Hem halkımızın sağlığı için hem az önce ifade ettiğim gibi ihracatta, ithalatta neyse özellikle bu küresel ısınma ve pandemi döneminde elde ettiğimiz bilgiler ve tecrübeyle gelecekte de bir takım tehlikelere karşı şimdiden alacağımız tedbirlerle halkımızı ve devletimizi koruma adına.
Başbakan Ünal Üstel de törende uzun zamandır ihtiyaç duyulan devlet laboratuvarı binasının temelinin atılacağını belirterek hükümete geldikleri günden itibaren yarım kalan projelerin tamamlanmasına öncelik verdiklerini hatırlattı.
Uzun zamandan beridir özlemini duyduğumuz devlet laboratuvarımızın temelini atacağız. Hatırlayın, hükümete geldiğimiz gün hep halkımıza şunu söyledik. Öncelikli uzun zaman halkımızın ihtiyaç duyduğu ama kısa vadeli kurulan hükümetlerden dolayı yarım kalan projelere öncelik vereceğiz. 2025 yılında sağlıkta ihtiyaç duyulan projeleri birer birer hayata getireceğiz. Herkesin bildiği üzere cumartesi günü Güzelyurt'ta ve o bölgenin özlemle beklediği yarım kalan bir hastanemizi bitmesi için ihalesi tamamlanıp startını verdik. Bugün halkın büyük bir ihtiyacı olan, özellikle üreten kesimlerinin büyük bir ihtiyacını karşılayacak olan, ticaret ile uğraşan insanımız, ithalat yapan, ihracat yapan ve bunu tüketen bizim tüketici insanımız layık olduğu her türlü sağlıklı gıdaya, besine ulaşması için bu dev projeye hep birlikte şahitlik ediyoruz.
Başbakan Üstel laboratuvarın Türkiye'nin de destekleriyle modern cihazların yerleştirilmesiyle hayat bulacağını kaydetti. Üstel konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılan yatırımlara desteklerinden dolayı Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim, K Ofisi çalışanlarına teşekkür etti.
Başbakan Ünal Üstel konuşmasının sonunda Mustafa Aladağ İnşaat Firması Direktörü Mustafa Aladağ'ı kürsüye çağırarak inşaatın teslim tarihiyle ilgili halkın önünde taahhüt istedi. Mustafa Aladağ yapılan inşaatın sıradan bir inşaat olmadığına dikkati çekti. Aladağ inşaatı Mayıs 2025 başında bitirerek teslim edecekleri sözünü verdi.
Yani Mayıs sonu.
Başı.
Peki.
Ötesi bulursun.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Rum yönetiminin silahlanma girişimlerini ve bu yönde yaptığı anlaşmaları eleştirdi. Öztürkler, bu adımların bölgedeki tansiyon ve gerginliği artıracağını belirtti.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Esen Ömürlü ve beraberindeki heyeti kabul etti. Öztürkler heyeti kabulünde yaptığı konuşmada Güney Kıbrıs Rum yönetiminin son zamanlarda Amerika, Fransa, Mısır ve İsrail'e yaptığı silahlanma ve enerji faaliyetlerini eleştirdi.
Tabii Güney Kıbrıs Rum yönetiminin silahlanma noktasında atmış olduğu bu tehlikeli adımları elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti izlemekte ve takip etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nden son günlerde hem silahlanma noktasında hem de eğitim noktasında yapmış olduğu anlaşmaların ciddi beraberinde sıkıntılar getireceği önemlidir. Bu silahlanmanın Güney Kıbrıs Rum yönetimine bir yararı olmayacaktır. Bu silahlanma ile ilgili atmış olduğu adımların bölgedeki tansiyonun artması, bölgedeki gerginliğin artmasına sebebiyet verecektir.
Meclis Başkanı Öztürkler, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği'nde, NATO'da veya farklı noktalarda söyledikleriyle yaptıkları arasında ciddi tezatlar olduğunun da altını çizdi.
Söyledikleriyle yaptıklarının hiçbir anlam ve birlikteliğinin olmadığı, hiçbir sonucunun da olmadığını görüyoruz. Bu bağlamda özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin garantör ülke olan anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile hem askeri noktada olsun, hem kıta sahanlığı noktasında olsun, hem güvenlik noktasında olsun, hem enerji noktasında olsun yaptıklarını unutmamak gerekir.
Görüşmede insanların geçmişi unutmamasının ve ders çıkarmasının önemini de vurgulayan Öztürkler, derneğin bu konuda yaptığı çalışmalar için teşekkür etti. Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Esen Ömürlü de Öztürkler'in mecliste görev yapmasının kendilerini memnun ettiğini belirterek görevinde başarılar diledi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına konsolosluk yardımı sunulmasına dair Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında 2023 yazında imzalanan anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim, Türkiye'nin her daim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğini vurguladı.
Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına konsolosluk yardımı sunulmasına dair Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında 20 Temmuz 2023 tarihinde imzalanan anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildiğini duyurdu. Büyükelçi Serim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının herhangi bir yerde karşılaştıkları mağduriyetlerin giderilmesi için konsolosluk hizmeti alabileceklerini söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının herhangi bir ülkede gözaltına alınmaları, tutuklanmaları ya da hapis cezası almaları durumunda gerekli desteğin sunulmasının sağlanacağını ifade eden Büyükelçi Serim, Türkiye'nin her daim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğini vurguladı.
Sayın seyirciler, Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu bugün iki kez toplanmayı denedi ancak nisabı sağlayamadı. Toplantı 24 saat sonraya ertelendi. Genel Kurul gündeminde güvenlik kamu görevlileri değişiklik yasa tasarısı, kamu çalışanların aylık maaş, ücret ve diğer ödeneklerinin düzenlenmesi değişiklik yasa tasarısı, vefat edenlerin beyan edilmeyen gelirleriyle vefatla devreden malların vergilendirilmesi değişiklik yasa tasarısı ve Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi'nin tasarılarına ilişkin raporları bulunuyordu. Gündemde ayrıca Murat Kaya İnşaat Limited'in Zeytinlik Köyü'ndeki arazilerin içerisinde bulunan zeytin ağacının istibdalinin onaylanmasına ilişkin karar tasarısının 3. görüşmesi de yer alıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na seçilen Donald Trump bugün Amerika'nın 47. başkanı olarak resmen yemin edecek ve yeniden Beyaz Saray'a dönecek. James David Vance ise başkan yardımcısı olarak yemin edecek ve yeni yönetim görevine resmen başlamış olacak.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na seçilen Donald Trump bugün Amerika'nın 47. başkanı olarak resmen yemin edecek. James David Vance de başkan yardımcısı olarak Trump'la birlikte yemin edecek ve yeni yönetim resmen görevine başlayacak. Yemin töreni aşırı soğuk hava yüzünden kapalı alanda yapılacak. Törende Trump bir konuşma yapacak ve gelecek 4 yıl için planlarını açıklayacak. Trump'ın ikinci yemin töreni Washington'daki St. John's Kilisesi'nde düzenlenecek ayinle başlayacak. Ardından Beyaz Saray'da etkinlik yapılacak. Tören için Washington'a 200 bin kişinin gitmesi bekleniyor.
Hamas ve İsrail arasında ateşkes ve esir takası anlaşması kapsamında 90 Filistinli esir serbest bırakıldı. 471 gündür hayatta kalma mücadelesi veren Gazze'deki Filistinliler bu sabah patlama sesi duymadan uyandı. Gazze'ye 630'dan fazla insani yardım taşıyan tır gönderildi.
Hamas ve İsrail arasında varılan ateşkes ve karşılıklı esir takası anlaşması kapsamında 90 Filistinli çocuk ve kadın esir, İsrail altındaki Batı Şeria'da bulunan Ofer askeri cezaevinden serbest bırakıldı. Ateşkesin yürürlüğe girmesiyle İsrail ordusunun Gazze şeridine 471 gündür düzenlediği saldırılar durdu. Gazze'liler 15 aydan uzun süre sonra ilk kez bombalama ve patlama sesi olmadan bir gece geçirebildi. Saldırılar ve bombardıman sesleri altında 471 gündür hayatta kalma mücadelesi veren Gazze'deki Filistinliler bu sabah patlama sesi duymadan uyandı. Birleşmiş Milletler İnsani İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı ve Acil Yardım Koordinatörü Tom Fletcher, ateşkesin ardından Gazze'ye yönelik insani yardım çalışmalarına ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Tom Fletcher, ateşkesin ilk gününde Gazze'ye 630'dan fazla insani yardım taşıyan tırın gönderildiğini belirtti. Fletcher, bu yardım tırlarından en az 300'ünün Gazze'nin kuzeyine gönderileceğini ve yardımların bir an önce bölgeye ulaştırılması gerektiğini vurguladı. 15 ay süren İsrail saldırıları nedeniyle Gazze'de yaklaşık 17.841'i çocuk, 12.298'i kadın olmak üzere 46.913 Filistinli hayatını kaybetti.
Kıbrıs Türk İşçi Sendikaları Federasyonu Başkanı Arslan Bıçaklı yeni belirlenen asgari ücret rakamını reddettiklerini ve itiraz edeceklerini açıkladı. Bıçaklı yaptığı açıklamada son döneme yapılan ciddi orandaki zamlarla halkın alım gücünün büyük oranda düştüğünü, buna rağmen asgari ücretlilere Devlet Planlama Örgütü'nün belirlediği 4 aylık hayat pahalılığı oranı olan %11,12'nin altında %7,5 oranında artış verileceğini savundu. Sendika olarak anayasaya aykırı olan bu uygulamayı asla kabul etmeyeceklerini belirten Bıçaklı, yasal süre içinde resmi olarak yazılı itirazımızı yapacağız dedi. Bıçaklı açıklamasında kabul edilemez olarak nitelendirdiği uygulamanın düzeltilmesi için her türlü mücadeleyi vereceklerini de belirtti. Hayvanseverler hayvan haklarını savunmak amacıyla Cumhuriyet Meclisi önünde eyleme gitti. Eylemde hayvan refahı yasası ceza değişiklik yasa önerisinin onaylanması için milletvekillerine çağrıda bulunuldu.
Hayvanseverler hayvan haklarını savunmak ve hayvan refahı yasası ceza değişiklik yasa önerisinin yasalaşması talebini yinelemek amacıyla Cumhuriyet Meclisi önünde eylem gerçekleştirdi. Kıbrıs Türk Barolar Birliği Hayvan Hakları Komitesi'nden yapılan basın açıklamasında mevcut yasal düzenlemelerin yetersiz olduğu ve artık harekete geçilmesi gerektiği kaydedildi. Açıklamada Kıbrıs Türk Barolar Birliği Hayvan Hakları Komitesi olarak siz değerli hayvanseverlerle birlikte mecliste görüşülecek ceza değişiklik yasası önerisinin kabul edilmesini sağlamak adına haklı mücadelemizi bir kez daha duyurmak amacıyla buradayız denildi.
Noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mete Adanır ölümünün 36. yılında anılıyor. Türkiye 1. Ligi'nde futbol elçimiz olan Mete için bu sabah Lefkoşa'daki Kapribaşı'nda tören düzenlendi. Samsun'dan Malatya deplasmanına giderken 20 Ocak 1989'da Havza yakınlarında Samsunspor kafilesini taşıyan otobüsün geçirdiği trafik kazasında 27 yaşında hayatını kaybeden Mete Adanır golcülüğüyle ün salmıştı. 1985 yılında Konyaspor'a transfer olan ve 2. Lig şampiyonluğuna oynayan Konya'da hayatının en başarılı futbolunu geçiren Mete, 1985-86 sezonu Türkiye 2. Ligi'nde 25 gol atarak gol kralı olmuştu. Mete Adanır bu başarısıyla Konya'da yılın sporcusu seçilmişti. 1987 yılında Tanju'nun Samsunspor'dan ayrılmasıyla golcü sıkıntısı yaşayan Samsunspor, Mete'nin başarısını fark etmiş ve kulübe transferini gerçekleştirmişti. Samsunspor'da başarılı 2 yıl geçiren Mete golcülüğünü sürdürmüş ve burada Samsunsporluların gönlünü fethetmişti. Özellikle Kasım 1987'de Galatasaray'la oynanan karşılaşmada 85. dakikada Mete'nin kaydettiği gol onu sadece Samsun'da değil, Türkiye'de de bir anda flash isimler arasında yer almasını sağlamıştı. Mete Adanır 1989-90 sezonu için büyük takımlarla, özellikle Beşiktaş ve Galatasaray'la görüşmeler yaptığı dönemde takımıyla geçirdiği kaza sonucunda 27 yaşında hayatını kaybetmişti.
Spor camiasına yönetici ve antrenör olarak uzun yıllar verdiği hizmetlerle bilinen Kuzey Kıbrıs Türk Futbol Antrenörleri Derneği'nin merhum Onursal Başkanı Süleyman Göktaş doğum gününde düzenlenen etkinlikle anıldı. Göktaş'ın aile, spor çevresi ve sevenlerinin yer aldığı Paradise Park'taki anma organizasyonuna Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı. Dün yapılan etkinliğe katılanlar arasında Gönyeli Alayköy Belediyesi Başkanı Hüseyin Amcaoğlu, Güzelyurt Belediyesi Başkanı Mahmut Özçınar yanı sıra Futbol Federasyonu Başkanı Hasan Sertoğlu ve Kuzey Kıbrıs Türk Futbol Antrenörleri Derneği Başkanı Hasan Topaloğlu da vardı. Daikin Kıbrıs Kupası'nda ilk tur maçları hafta sonu yapıldı. Oynanan karşılaşmaların ardından Çetinkaya Cihangir, Doğan Türk Birliği, Mağusa Türk Gücü, Miracle Değirmenlik, Tremeşeli Holding, Dumlupınar, Lefke, Şahinabazar Gençlik Gücü, Gönyeli, Yeni Cami, Düzkaya, Mesarya, Göçmenköy, Esentepe, Atol Kozanköy ve Alsancak Yeşilova tur atlayan ekipler oldu. Diğer yandan Larnaka Gençler Birliği Düzkaya ile oynadığı maçta rakibinin ceza oyuncusunu oynattığını ileri sürerek karşılaşmaya itirazda bulundu. Puma Kadınlar Ligi'nde ikinci hafta tamamlandı. Ligde dün oynanan iki karşılaşmada Yeni Cami Turgay Ersalıcı Dikmen Gücü'nü 2-0, Alsancak Yeşilova ise 1461 İskele Trabzonspor'u 8-0'lık skorla yendi. Kadınlar Ligi'nde ikinci hafta geçilirken Yeni Cami 6 puan ve averajla lider durumda. Aynı puana sahip China Bazar Gençlik Gücü ikinci, Mağusa Spor Akademisi bir maç eksiği ve 3 puanla 3. sırada yer alıyor. Trendyol Süper Lig 20. hafta mücadelesine dün oynanan maçlarla devam edildi. Adana Demirspor'u deplasmanda 4-0'a geçen Fenerbahçe lider Galatasaray'ın berabere kaldığı haftada zirveyle arasındaki farkı 6'ya indirdi. İKAS Eyüpspor ise Corendon Alanyaspor'u 3-0 mağlup etti. Lig hafta kapanışında bugün saat 19'da Trabzonspor Sivasspor mücadelesi yer alacak. Basketbol KTSYD Kupası'na iki maçla devam edilecek. Kupada bu akşam Lefkoşa Atatürk Spor Salonu'nda saat 18'de Doğu Akdeniz Üniversitesi ile Beyz Basketbol kadın takımları finalde Levent'e rakip olma mücadelesi verecek. Erkeklerde ise Akdeniz Spor Birliği ile Marmara saat 20'de yarı final için sahaya çıkacak. Öte yandan Basketbol Federasyonu Cortado Adaspor'un Gönyeli Koopbank maçına yaptığı itirazla ilgili kararını bugün açıklayacak. Potadaki derbinin kazananı Fenerbahçe Beko oldu. Fenerbahçe Beko Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 15. haftasındaki mücadelede Galatasaray'ı deplasmanda 95-81 mağlup etti. Sarı lacivertliler bu karşılaşmayla üst üste 10. toplamda da 14. galibiyetini aldı. Galatasaray ise ligdeki 5. mağlubiyetini yaşadı.
Avustralya açıkta son şampiyon Jannik Sinner çeyrek finale yükseldi. Sezonun ilk Grand Slam tenis turnuvası Avustralya açıkta tek erkeklerin dünya bir numarası İtalyan Sinner çeyrek finale çıktı. Melbourne kentinde düzenlenen turnuvanın 9. gün sabah seansında 4. tur maçları oynandı. Tek erkeklerde son şampiyon Sinner 3 saat 13 dakika süren maçta Danimarkalı Rune'yi 6-3, 3-6, 6-3 ve 6-2'lik setlerle 3-1 yendi. İtalyan Lorenzo Sonego ise Birleşik Devletleri Tien'i 3-1 mağlup ederek kariyerinde ilk kez Grand Slam turnuvasında çeyrek finale kaldı. Tek kadınlarda Amerika Birleşik Devletleri Madison Keys 2022 Wimbledon şampiyonu Kazak Rybakina'yı 6-3, 1-6 ve 6-3'lük setlerle 2-1 yenerek adını son 8 arasına yazdırdı. Ukraynalı Svitolina da çeyrek finalist oldu.